Herkese merhabalar gençler. Yepyeni videoyla sizlerleyim. Gençler bugün ne yapacağız? Gençler Brawl Stars'a yeni başlayanlar için böyle bir video çekmek istedim. Ve bu videoyu da nasıl Brawl Stars'ı tanıtım amaçlı ve e, nasıl oynayacağınızı ve Brawl Stars'a başlamak isteyenler bunları kullanabilir gençler. Tamam. Bakın gençler, on elmasla ben bir taktik yaptım. on elmas aldım gençler. Bu, bu taktiği de öğrenmek istiyorsanız gençler, ee, bu videoya yirmi like gelirse bu taktiği gösteriyorum gençler. Bakın tamam dedim, aldım. Tamam. Teşekkür ederim. Bir tane de beleş star hediyesi veriyor gençler. Beleş yani, öylesi. Beleş veriyor. Şu müziği bir kapatalım. Hemen. Gençler bu arada kulüplerimize de gelmek isteyenler varsa gelsin gençler. Kulüplerimiz aktiftir. Sadece bir iki kişi öyle girmiyor. O, o, onları da e, düzelteceğiz inşallah. Gençler şimdi Brawl Stars, Brawl Stars oyuncuları için bir video yaptım. Gençler şu taraf zaten bakın mouse'da gösteriyorum. Şu taraf kupa, e, kupa yolundan gelen hediyeleri gösteriyor. Bakın benim he- hediyelerim var. Ben almamışım daha. E, çünkü bilerek almıyorum. Böyle güzel göz- gösteriyor. Ama sizin için bu videoda şu parayı alacağım. Ama he alamıyormuşum. Neyse gençler bunu da toplu bir videoda alırız. E, merak etmeyin. E, bakın gençler şu artı butonu var ya gençler. Siz arkadaş ekleyince e, arkadaşlarınız mesela bakın benim kaç tane arkadaşım var? yüz, e, yüz on yedi tane arkadaşım var. Görüyorsunuz. Hala davetlerim de var yani gençler. Ve buradan arkadaşlarınızı kabul edebiliyorsunuz, çıkartabiliyorsunuz. Mesela bakın kaldıra bastığınızda çıkartabiliyorsunuz. Öyle bir özellik var gençler. Buradan da arkadaş ekleyebiliyorsun. Ee, bakın arkadaş ekleyebiliyorsunuz. Bakın burada da sahip olduğun I D. Bir, bir arkadaşına I D vermek istiyorsun ve arkadaş seni ekle, e, arkadaş seni eklemek istiyor. Hemen buradaki I D'ni veriyorsun. Diğer arkadaşın da buraya kendi telefonundan senin I D'ni yazarak şey yapabiliyor gençler. Ee, sana arkadaşlık atabiliyor. Ve mesela ana, ana ekrandasın. Arkadaşlardan şuradan bir şey geliyor.
E, bir diye böyle. Kaç tane arkadaş olursa. Mesela benim şu an arkadaş davetim yok gençler. Şuradan davetlerden ar- arkadaş şeyi geliyor. Oradan da kabul edebiliyorsun. Öyle bir özellik de var. Ve gençler şuradan takım. Takım diyelim. Mesela şu artı butonuna bastığımızda e, mesela seni arkadaşlık ekleyen ve sen onları arkadaşlık eklediğin için aktifseler. Bakın şu an beni davet ediyor kuzenlerim. Şu an aktifseler.
Feel the power of music.
Mesela bakın aktifler onlar. Şu an aktifseler ve e, arkadaşlık eklediysen onları kabul ettiysen o davet yerinden arkadaşlıklarını ya da sen onları attıysan kabul ettilerse aktiflerse sen de buradan görebiliyorsun gençler. E, şu an bakın bende kaç tane oyuncu aktif. Bakın kaç tane oyuncu aktif buradan gözüküyor. Şu an bakın on yedi kişi aktif bende. Ee, şu an çıkalım takımdan. Sonra yeniden girelim. Ee, gençler bir dakika. Bakın buradan sizi rahatsız eden oyuncular sürekli istek atıyorlar ve bunalıyorsunuz gençler. Ee, rahatsız etme var. Kimse sana istek atamıyor. Mesela küfür küfür oluyor ve saygısızlık bir ortam oluyor. Sen de o takımdan çıkamıyorsun. Ve buna maruz kalıyorsun. Ee, siber zorbalığa maruz kalıyorsun. Gençler şurada sohbeti sessize al var. Bakın gösteriyorum. Buraya tıklayınca anında sohbeti sessize alıyor. Ya da e, sohbeti sessize alıyor ve sen de mesaj gönderemiyorsun. O diğer taraf da gönderemiyor. E, takım arıyor, takım arıyorum yaptığında bakın hemen şurada e, mesela bakayım birisinden örnek vereyim. Yok, şu anlık kimse takım aramıyor. Aynen. Ee, şu an örnek veremiyorum gençler. Ee, bir dakika haritayı değiştireyim hemen. Şunları da hemen bir alalım. Çift yapalım gençler. Takım arıyorum da şu an. Dur, çıkartıp bir daha sokalım. Diğer oyunculara şurada bir şey gösteriyor gençler. Şu an mouse'la gösteriyorum. Şurada bir şey gösteriyor. Ve orada da ee, şey oluyor. Takım arıyor ünvanı gibi bir şey göz gözüküyor. Ee, şey onun şeyini unuttum gençler. İşte gençler böyle kod ile mesela başkalarının takımına kod ile katılmak istiyorsanız ee, kod ile katıl var gençler burada. Oradan da katılabiliyorsunuz ve takım kodunu oluştura bastığında kendi takım kodunu oluşturuyorsun.
Öyle bir özelliği de var. Şimdi kulüplere gelelim gençler. Kulüplere mesela herkesin kulübü olmuyor. dört yüz kupada kulüp açılıyor gençler. Buraya bastığında herkesin farklı farklı kulübü var. Bakın bu kulüpte e, benim ve Melih Arda'nın kulüp, kulübü gençler. Bakın e, öyle gençler. Gelmek isteyenler varsa gelebilirler. Ama e, mesela bakarsınız zaman zaman boşsa gelebilirsiniz. Size mesela o sevmediyseniz kulübü, şurada kul-, kulüp ara var. Bakın buradan istediğiniz kulüplere katılabiliyorsunuz. Buradan mesela kulüp mü beğenmediniz? Yenileye bastığınızda farklı farklı kulüpler getiriyor. Yenileye bastığınızda farklı farklı kulüpler getiriyor gençler. Ama istediğiniz kulübü de buradan aratabiliyorsunuz. Ve böyle bir özellik de mevcut. Şimdi gençler dükkana girdiğimizde dükkanda sana ücretsiz şeyler veriyor ve elmas falan satın almak istiyorsan oradan al- alabiliyorsun. Ve e, hangi oyuncuları desteklemek istiyorsan, mesela bir dakika ilk önce onu göstereyim. Hangi oyuncuları desteklemek istiyorsan buraya yazıyorsun. Kodu yere basıyorsun, yazıyorsun gençler. Ben şu an hiç kimseyi e, desteklemiyorum. Gençler şuradaki şu an mouse'la gösteriyorum. Buradaki yerde gençler buradan kostüm alıyorsun. Ee, bu, bu eksikse elmasla alıyorsun. Gençler buradan da katalog işte buradan da şey alıyorsun. Ee, profil satın alıyorsun. Bakın ünvan da geliyor, rozet de geliyor. Bakın şu an bana bakın hediye gelmiş. Star hediyesiyle yüz, yüz para gelmiş gençler. Şimdi bir açalım sizle beraber. Ender Ender. Bunlar farklı farklı. E, Destansı da çıkabilir. Süper Ender de çıkabilir. Her türlü şey çıkabilir gençler. Oyun içerisinde biraz biraz da olsa e, şey donma oluyor gençler. Onda da sıkıntı olmaz. Bakın şuradan da günlük hediyelerinizi alabiliyorsunuz. Buradan da elmasınız varsa bir şeyler alabiliyorsunuz. Parayla almak istiyorsanız bur buradan da alabiliyorsunuz gençler. Ama sakın ailenizden habersiz hiçbir şey yapmayın. Savaşçılara girdiğinde zaten kendi e, kendi savaşçılarını gösteriyor. Bakın benim şu an altmış dört tane savaşçım var. Oyun içerisinde olan e, yetmiş sekiz karakter var şu anlık gençler. Ama şu Crow'un mesela şu an ek ekranda bakın mouse'la gösteriyorum. Oraya bastığında gene bu ekran geliyor gençler. Savaşçılar ekranı geliyor. Ee, bu da, bu da bir bilgidir. Öğrenin. Gençler şurayı görüyorsunuz. Bakın Amber'in olduğu kısma bastım. Gençler.
Bakın görüyorsunuz. Buradan da karakter alıyorsunuz. Dünya şeyleriyle falan. E, krediniz geliyor gençler. Zaman zaman hediyelerden kazanıyorsun. Karakterlerden kazanıyorsun. Geliyor gençler. Sırayla karakter açıyorsun böyle. Şimdi gençler haberler kısmına da girdik mi? E-spor oyuncularını gösteriyor ve Brawl Stars'ın videoları, Brawl Stars'ın haberlerini gösteriyor. Şu anlık ben çok hızlı olduğum için şey yapmadım. Buradan da şu soru, e, şu şey büyütece bastığınızda gençler, başlaya bastığınızda yanınıza bir tane arkadaş verir. Gençler haberiniz olsun, onu da söyleyeyim. E, ve şuraya bastığınızda çift çift hesaplaşma var ya gençler, oraya bastığınızda istediğiniz modu oynayabiliyorsunuz ve oyuna yeni başladığınızda yavaş yavaş geliyor bunlar tabii ki de. Ee, buradan aş- aşamalı modu var. Buradan e, kupasız şeyler var. Bunların hepsi kupalı. Ve gençler Crow'un yanındaki e, şeyi görüyorsunuz, askılık gibi olan. Oraya tıkladığında buradan Crow'un kostümlerini seçebiliyorsun. Kostümünü varsa ya, ya da kostüm almak istiyorsan. Buradan da hediyeler geliyor. Görüyorsunuz. Ee, ilk önce gösterdiğim Amber'i mesela savaşçıları oynuyorsun, oynuyorsun, oynuyorsun. Bunlar yavaş yavaş açılıyor ve bunlar ve bunları alarak şeyler kazanabiliyorsun gençler. Karakter çıkıyor. Bakın şu, şu, şurası doluyor ve karakter çıkıyor. Gençler şimdi buraya da bastığımızda, diğer videoda onu da yaptım. O buraya bastığımızda bakın yavaş yavaş görev, bakın burası da görev yeri. Karakterlerine göre veriyor bunu. Mesela on kere tekrar oynaya bas diyor. Hasar ver diyor. dokuz düşman yok et. Barley, Piper veya Angelo diyor gençler. Buraları yaptığınızda hemen şey veriyor size. Ee, mesela e, kredi kredi veriyor. D P katlayıcı veriyor. Mesela öyle gençler diyelim. Ee, öyle gençler. E, videomuz bu kadardı. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.